İnflamasyon krallığı. Bakın 70'li yıllarda bir krallık düşünün. Krallık nasıldır? Bir duvarı vardır değil mi kralın? Şöyle kralları şöyle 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 duvarlar taştan. Bu duvardan içeri yabancı bir cisim girmek istiyorsa buradaki kulede bekleyen haberci görür ve alır. Bizde de duvarlarımız epitellerimiz, mukozalarımızdır. Squamous epitel, akciğerin epiteli, gastrointestinal sistem epiteli, üriner sistem epiteli, bunların hepsi bir duvardır, bir bariyerdir. Duvardan bir ajan girdiğinde şöyle bir ajan bunu bir hücrem alır ve bu hücreyi sunar. Biz o yüzden bunlara antijen sunan hücre, antijen presenting cell demekteyiz. Bu girdiğinde bu antijeni alır, antijene şöyle der. Der arkadaş kusura bakma seni ben öldüremem. Ne yapacağım beni? Ben sana ancak sunarım. O yüzden benim adım antijen sunan hücre. Evet. Aa hocam bu makrofaj mı diye düşünebilirsiniz. Hayır, öyle düşünmeyin. Makrofaj eskidendi. Çünkü bu işi yapan artık iki grup hücre var. Langerhans hücreleri ve dendritik hücreleri biz makrofajların içinden aldık. Artık onlar makrofaj değiller. O yüzden bu gruba biz antijen sunan hücre diyelim. Daha doğru olacak. Antijen sunan hücreler alır bunu ve kraliyetin içinde ilerlemeye başlar. Kraliyetin içinde ilerlerken kralı görür. Tacını da çizelim. Oh, cillop gibi oldu. Peki kral kim? Bakın neden kral? Öyle bir hücre var ki vücutta kendisi hiçbir şey yapmıyor. Herkese emir buyuruyor. Sen bunu yap, sen bunu yap, sen şuraya git, sen buraya git, şöyle git, böyle git diye emirler buyuruyor. Bu emirleri buyuran hücrenin adı CD4T lenfosittir. CD4T lenfosit kraldır. Evet, kralın yanına gelir ve şunu söyler. Der ki kralım kralım ne oldu? Bir cisim yaklaşıyor galiba. Evet, bu iş hakikaten böyledir. Bir cisim yaklaşıyordur. Onu söyleyeceği dil sitokin dilidir. Der ki ya arkadaş bu antijeni ilk ben gördüm. O zaman ilk interlökini ben salgılayalım. Bu sırada der ki ya biraz da kendimi şöyle bir uyarayım. TNF alfa. Kendini uyarır. Sitokinle bunu CD4'e haber verir. CD4 bunu duyduğunda der. Olayı ikinci ben duydum. O zaman ikinci sitokini ben salgılarım der. Okların yönü o sitokinin uyardığı hücreyi göstermektedir bize. İnterlökin 2 ile kendini yani otokrin ve bütün T lenfositleri uyarır. Bütün krallıklara haber uçurur. Bu sırada makrofaj durmamaktadır. Şöyle der. Ya azıcık da bana ver, bana ver. Ben o kadar getirdim, bana da ver, bana da ver, bana da ver. O zaman der ki ya al sus, sana da makrofajı en güçlü uyaran sitokin olan interferon gamayı veriyorum.
Makrofaj da uyarılır bu sayede. Makrofaj ödülünü aldı, gider. Kraliyet içerisinde haber yayılmaktadır. Tabii ki kraliçe arı bu olayı duyar. Kim kraliçe arı? Bizim, onu kırmızı çizelim. B lenfositimiz neden? Bal yapıyor. Bal ne? İmmünoglobulin yapıyor. O yüzden kraliçe arı. Kraliyet de bu olayı duyar. Gider T lenfosite der ki, herif Allah belanı versin. O da der ki ya ne oldu? Kraliyete bir şey girmiş bana vermiyorsun. Herkese veriyorsun bana vermiyorsun. Ya ne vereyim bana da ver. Ne vereyim bana da ver. Bu tartışma sürerken T lenfosit akıllı bir kraldır. B lenfositi uyarmadan önce şöyle bir şey yapar. Der ki yahu ben ilk önce Yeniçerileri uyarayım. Savaş başlıyor. Sıradaki interlökinim kaç? 1 bitti, 2 bitti, 3. 3 ile kök hücreleri uyarır. Yani Yeniçerilere savaş başlıyor, çoğalın der. Bu sırada hanım durur mu? Durmaz. Herif boyu devrilesice hala vermedin diye. O da der ki iyi tamam ya sus tamam al. Sıradaki interlökin kaç? İnterlökin 4 ile B lenfositi plazma hücresine çevirir. Plazma hücresine döndükten sonra bu B lenfosit immünoglobulin salgılayacaktır. Ama bu yanlara sorarım. Tek taş yeter mi? Yetmez. Yanına bir tane de altın yüzük lazım. Evet. Yani bir sitokin yetmez. Herif yetmedi der. O da al sana sıradaki diğer sitokin interlökin 5'i verir ve buradan immünoglobulinler salgılanır. Soru. 3 immünoglobulin arasındaki 7 farkı söyle.